Lisedeyken demişsin ki limon satarım da dizide oynamam.
<laughs> Bu, bu soru çok iyi oldu.
Güzel.
Büyük bu şey mi yani? Büyük mü konuştum, ispatı mı?
Kes, ya bir
<laughs> Neden bunu dedirttirdi sana lise
Hem de beş.
ha,
çağında?
Ya,
bence çok iyi ki de demişim. Hala bunu söylüyorum. Böyle o kadar özlüyorum ve bazen seviyorum ki hani o gençlik, sanatına saygı ve idealizm, hayatın aslında ne demek olduğuna dair hiçbir fikrin olmadan böyle bir şeyleri de en sert şekilde söyleyebilme cesareti. Aslında o günleri özlüyorum. Hakikaten lisede öyleydim. Dizimizi ne münasebet, bizim tiyatrocuyuz biz, sanatımız yani hala hiç bırakmadığım bir sezon bile tiyatro yapmadan duramıyorum. Tiyatrosuz duramam. Hiç de durmayacağım umarım. Ama e, o zaman onun dışında hiçbir şeyin varlığını kabul etmeyen bir ergen zihnindeydim. Ve diyordum ki sadece tiyatro. Sonra hayat bana kendini anlatmaya başladı. Bu kadar tek boyutlu bir şey değildir hayat. <laughs> Başka sorumluluklar da edinmemiz gerekir vesaire diye. Ama dediğim gibi hala söylediğim için de mutsuz olmadığım bir cümle. O idealizmi de seviyorum.